Yaz aylarının gelmesiyle birlikte güneş gözlüğü kullanımı arttı. Biz de bu nedenle bir optik mağazasındayız. Sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Ali Bakır, optik sektöründe hizmet vermekteyim.
Ali Bey, güneş gözlüğü alırken nelere dikkat etmemiz gerekir?
Güneş gözlüğünü alırken öncelikle optisyen görevini yerine getiren meslektaşlarımızdan almanızı tavsiye ederim. Dışarılarda satılan güneş gözlüklerini ilk aldığımızda çok iyi, çok güzel görünüm sağlıyor ama ilerleyen yıllarda gözümüze çeşitli zararlar verebiliyor. Güneş gözlüğünde dikkat etmemiz gereken hususlar %100 ultraviyole ışınlarını süzme özelliğine sahip olması gerekir.
Evet. Sahte güneş gözlükleri gözümüze ne gibi zararlar verebilir? Bu konuda gözlük kullanıcılarının nelere dikkat etmeleri lazım?
Sahte güneş gözlükleri fiziki olarak bir belirtisi yoktur. Ama bu kullanmakla ilerleyen yıllarda meydana çıkar. Bu da güneşin zararlı ışınlarını %100 ultraviyole ışınlarını gözümüzün içerisine almakla meydana gelir. O da ileride cerrahi müdahalelere mazur kalabilir.
Peki, sahte ve gerçek güneş gözlüğünü birbirinden nasıl ayırabiliriz? Bu konuda bir ayırıcı özellik var mıdır?
Biraz önce de bahsettim. Güneş gözlükleri renkli olduğundan fizik olarak kolay kolay ayrılmaz. Ama sahte güneş gözlükleri güneşin ışınlarına dik baktığımızda güneş ışınlarını süzme yerine direkt gözümüze geçer. Gözümüzün içine alır. Bu da %100 ultraviyole ışınlara maruz kalmış oluruz. Bu da ilerleyen zamanlarda göz hastalıklarına neden olur.
Yani gerçek ve sahte güneş gözlüğünü birbirinden ayırabilmek için alırken güneşe doğru takmak ve güneşe doğru bakmak mı gerekiyor?
Güneş gözlüğünü güvenilir yerlerden alabilmek için, sahtesini ve kalitesini ayırabilmek için optisyenlik görevini üstlenen kişilerden almanızı tavsiye ederim. En güvenilir ölçü budur bence.